Eğlencelisiniz ama şimdi bir bizim hanımlar olarak çok önemli bir konumuz daha var. Bugün aynı zamanda sağlık günümüzde.
Hı.
Onun için efendim hanımları çok ilgilendiren rahim ağzı kanseri konusunda bilgilendirecek kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Kağan Kocatepe'yi de misafir ediyorum bugün efendim.
Ha, süper.
Buyurun Kağan Bey. Efendim hoş geldiniz. Biz böyle tabii ki hem hayat devam ediyor diyoruz, hem eğleniyoruz hem gülüyoruz.
Bulduk.
Tabii ki her şeyle de ilgileniyoruz.
Hı.
Bu arada bu rahim ağzı kanseri kadınlarda çok görülen bir hastalık. Ben de tabii bütün kadınlar olduğu gibi hepimiz değil mi Nadideciğim? Hepimizin ilgilenmesi lazım.
Risk altındayız.
Risk altındayız. Anladığım kadarıyla HPV ne diyorsunuz?
Human papilloma virüs, genital siğil virüsü, HPV, evet.
HPV.
HPV.
HPV virüsü ile ilgili sizden bilgi alayım.
Tabii. Şimdi rahim ağzı kanserinin diğer kanserlerden çok önemli bir farklılığı var.
Evet.
Erken evrelerde tanınabilen ve de %100'e yakın bir başarıyla tedavi edilebilen bir kanser türü.
Evet.
Öncesinde bazı belirtiler veriyor. Pap smear dediğimiz smear testinde yakalanabiliyor öncül belirtiler.
Ha.
O yüzden de önemi buradan kaynaklanıyor. Ve de etkeni kesinlikle, yani 5 ila 15 senelik bir kuluçka döneminden geçen bir kanser türü bu.
Çok erken teşhis edilebilecek bir,
Hı?
Bir de galiba bulaşıcı olan tek kanser türü.
Evet, bravo, ben de onu söyleyecektim şimdi.
Allah Allah.
Yani etkeni net olarak bilinebilen kanser türleri arasında belki de herhalde tektir.
Evet.
Şöyle ki bundan 10 yıl önce, evet,
ki kanser asla bulaşıcı bir
O değil.
yani bundan 10 yıl 15 yıl önce ben hatırlıyorum en büyük etken olarak HPV deniyordu.
hastalık değil. Evet.
Ama şimdi artık net olarak biliyoruz ki rahim ağzı kanserinin o en korkulan tipi, birkaç tane tipi var tabii ama en korkulan tipi bu HPV denilen virüsle ortaya çıkıyor. Yani bu bulaşıcı, yani
Bulaşıcı.
En az diğer
bulaşıcı.
AIDS gibi.
kanserler kadar.
Kanserin kendisi bulaşıcı değil, kanserin etkeni bulaşıcı.
Ha,
Etkeni bulaşıcı.
Hı.
Yani HPV, kanser bulaşmıyor.
Virüs bulaşıcı.
Tabii virüs bulaşıcı, yani
ha virüs anladım.
Evet.
virüs bulaşıcı, yoksa kanser işte yakın temasla bulaşır diye bir şey yok.
Hı hı.
Hı.
Ama zaten etkeni virüs olduğu için virüsü taşıyan birisi kanser öncüsü lezyona yakalanmışsa bunu işte nasıl bulaştırabilir? Cinsel temasla erkek arkadaşına veya eşine bulaştırdıktan sonra o da başka bir kadına bulaştırabilir. Yani HPV'nin önemi buradan kaynaklanıyor ama hepsinden öncesi rahim ağzı kanserinin en önemli özelliği erken tanınabilmesi ve önlenebilir bir şey olması.
Peki HPV'nin sonuçları nedir? Yani böyle bir virüs oldu diyelim. Ne yapar? Yani ne sonuç?
Genital siğil dediğimiz işte genital bölgede
Ki onu bilelim de seyircilerimizle paylaşalım.
tabii siğil, yani siğil bayağı böyle ben gibi oluşumlara neden olabilir.
Çok önemli. Evet, evet.
Ama çoğu zaman da aslında hiçbir belirti vermez. Yani rahim ağzı da yapılan o smear testi dediğimiz incelemede belli olabiliyor bazen.
İşte orada zaten. Yani hanımların mutlaka o simir testini
6 ayda bir.
Evet, evet.
6 ayda bir yaptırması gerekiyor.
Kesinlikle.
Aynı göğüs testi, mamografi çektirdiği gibi simiri de yaptırması gerekiyor.
Aynen öyle. Evet. Hı hı. 6 ayda bir demeyelim de belli aralıklarla diyelim.
Çünkü
6 ay ila 1 yıl arasında, yani doktoru kendisi karar vermesi lazım. Yüksek riski olmayan rahim ağzı kanseri açısından yılda bir de yaptırabilir.
yılda bir de yaptırabilir.
Ha.
Hı hı.
Ama ben biliyorum ki mesela yıllarca hiç gitmemiş kontrole. İnsanlar tanıyorum ve gayet erişkin, gayet kültürlü
Hayır
Evet.
insanlar bunlar.
işte bunu her zaman televizyonlarımızda zaten konuklarımız, uzman doktorlarımızla devamlı bunları söylüyoruz.
Doktordan değil mi?
Lütfen bu konuda, çünkü yaygın bir hastalık maalesef. Herkesin ailesinde, yani 10 kişiden 8 kişinin ailesinde olan bir hastalık genelinde. Onun için rahim ağzı da çok çabuk kurtuluş var. Aşısı var değil mi efendim?
Evet, işte erken tanınabilire artık son zamanlarda önlenebiliri de koyduk.
Çok önemli işte bu çok önemli. Evet.
Yani bir kanserin önlenebilmesi aslında dünyada ilk bir çığır açan bir şey. Ve de bizim tıp dünyası olarak hakikaten çok takdir ettiğimiz bir buluş oldu bu. Etkeni bilinebildiği için kanserin, tabii ki bir şeyin etkenini bilebiliyorsanız çaresini de çoğu zaman bulabiliyorsunuz. Etkeni, evet.
Sadece bunun aşısı var yani nadide.
Evet. Rahim ağzı
Çok
Rahim ağzı.
kanseri aşısı
ilginç.
Evet.
diye bir şey çıktı. Son zamanlarda bizim hayatımıza girdi artık tıp olarak.
Bir şey var. Evet.
Artık insanların da hayatına yavaş yavaş giriyor.
İnşallah dileriz ki diğerlerinin de aşısı çıkar.
Keşke, keşke.
İnşallah.
İnşallah işte etken bilinebildiği için bu HPV denen virüse karşı vücudu bağışıklayıp o kanser yapıcı veya sihir yapıcı virüse karşı vücut bağışık olduğu için o kansere yakalanma olasılığını belirgin bir şekilde azaltıyor.
Yani çok kayıp oluyor çünkü. Evet.
Peki diğer kanserlerin de Allah korusun da etken madde, etkeni bulunsa onların da çaresi olabilir mi?
Tabii ki kesinlikle, yani tıpta zaten en büyük kural etkeni bilmek. Eğer bir hastalığı deneysel olarak yapabiliyorsanız,
Ay keşke onların da aşısı dediğin gibi olsa.
İnşallah.
işte mesela hep haberler duyarsınız fareler üzerinde işte deneysel olarak şu hastalık meydana getirildi diye. Bunun amacı o hastalığı meydana getirebiliyorsanız çaresini de bulabiliyorsunuz.
Peki
Ha.
Yani tıpta en büyük kurallardan bir tanesi odur. Eğer deneysel olarak bir hastalığı geliştirebiliyorsanız onun çaresini de bulmuş oluyorsunuz otomatikman.
çaresini buluruz. Bu fare bize çok yardımcı oluyor bu konuda.
Evet, fareleri
Öyle.
Gen
Evet, evet.
sevmiyoruz ama
tedavileri var. Yani tabii ki yani zaten moleküler biyoloji ve genetik çağımızda artık damgasını vuran şeyler. Önümüzdeki yıllarda çoğunun şeyi olacak, tedavisi olacak.
Efendim aşıyı nerede ve nasıl yaptırıyoruz ve de yaş konusu nedir aşıyla ilgili?
Şimdi rahim ağzı kanseri aşısı bir kere koldan yapılıyor. Onu hemen vurgulamak lazım. Çünkü ilk tepki o oluyor.
Ha.
İşte nasıl yaptıracağız falan diye.
Evet.
Koldan yapılan bir şey. Yani buraya yapılıyor.
Resmen koldan yapılan bir şey.
Evet.
Evet.
Aynen hepatit B aşısı gibi koldan yapılan bir aşı. 3 doz yapılıyor. Bir tane yapılıyor. 2 ay sonra bir tane daha yapılıyor. İlk dozdan 6 ay sonra bir tane daha yapılıyor.
Yani hastalık olmadan mı yapılıyor, olduğu zaman?
Toplam 3 doz. Hastalık olmadan yapılması tabii ki ideal olanı.
Ha, hastalık olmadan önce yapılmaz.
Tabii. Yani Amerika'da mesela şu anda 9 yaşından itibaren eyaletlerin çoğunda kız çocuklarının artık rutin aşısı haline geldi. Nasıl hepatit B rutinse işte kızamık, kızamıkçık, kaba kulak, nasıl
çiçektir.
Aşıları varsa.
aşısı varsa artık bu rahim ağzı kanseri aşısı da artık rutin hale geldi.
Yani tetikleyici bir durumu yok. Mesela kansere birinci derecede olan bir insan diyelim ki ailede var.
9 yaşında bir kız mesela tabii.
Tetikler mi aşı?
İşte zaten rahim ağzı kanserinin özelliği o. Ailede olmasa bile görülebiliyor.
Olmasa bile görülür.
Çünkü yani mesela meme kanseri, yumurtalık kanseri falan genetik bir bozukluktan kaynaklanabiliyor çoğu zaman.
Evet.
Ama bu rahim ağzı kanserinin etkeni belli. HPV.
Peki yan etkisi var mı aşının? Ben çünkü öyle şeyleri çok okurum. Hani yan etkisi ne acaba bu ilacın?
Yani alerjik reaksiyonlar tabii ki zaman zaman olabiliyor, bölgesel alerjik reaksiyonlar, ama uzun vadede bir de insanların en korktuğu şeylerden bir tanesi o.
Ha, benim alerjim var mesela.
İşte mesela kızamık aşısı olanlar işte ileride şu beyin hastalığına yakalanıyormuş falan diye bir şeyler çıkmıştı bir ara.
Evet, evet.
İşte o yüzden insanlar korkabiliyor bazen.
Korkuyor.
Ama bunu şöyle düşünün, bu çok lokal bir aşı. Yani kızamık zaten genel olarak vücuda virüsün kendisini verdiğiniz için zayıflatılmış şeklinde beyne gidip oturup işte orada bir hastalık yaratabilir. Ama bu sadece virüsün bir partikül, bir parçası. Vücuda girdiği zaman sanki virüs girmiş gibi algılıyor vücut ve ona karşı bağışıklık üretiyor. O yüzden uzun vadede korkulan bir sonuç hiçbir şekilde beklemiyoruz.
Dünyada nerelerde uygulanıyor?
Dünyada gelişmiş ülkelerin hemen hepsinde uygulanıyor.
Hepsinde uygulanıyor.
Rutin olarak uygulanıyor. Az gelişmiş ülkelerde yavaş yavaş uygulanmaya başlandı. Bizde de yavaş yavaş artacaktır.
Evet, yani bu sevgili seyircilerimizle de bunu paylaşalım. Çünkü gerçekten çok önemli bir kadın için göğüs ve rahim kanseri en önemli ve ikisinden de erken teşhisle ya da çok başında kurtulabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii tabii.
Şimdi ben birazcık Nedim Bey'e geçeyim, sonra tekrar sizle devam edeyim.
Tamam. <laughs> Tabii ki.
Konular bitmez çünkü o kadar. Herkesin konusu ayrı efendim. Şimdi bizde de tiyatroda bir kanser durumu vardı.
<laughs>
Bütün tiyatrolarımız yıkılıyordu ama çok sevindim ki şu anda tiyatrolarımız yıkılmaktan vazgeçilmiş.
Ha, evet.
Bunu Nedim Saban bana verdi bu bilgiyi, bu mutlu haberi diyeyim. Çünkü burada biz her gelen konukla, Yıldız Kenter'le, Ayten Gökçer'le, Ali Poy, bütün tiyatro oyuncularıyla bunu konuştuk. Herkes kan ağlıyordu. Çok mutlu oldum. Şimdi yıkılmaktan vazgeçti. Onarılmak mı?
Evet, öyleymiş.
Evet.
Yani bence hani yıkılmaktan vazgeçmesinin sebebi herhalde mimar yetiştirememiştir veya müteahhit hani bir şey olmuştur. Yani yoksa hani tiyatroyu çok sevdikleri için hani yıkmaktan vazgeçtiler diye bir şey yok yani. Herhalde bir problem oldu veya altta kanalizasyon patlar falan.
Sonuçta bizi mutlu eden bir şey, tiyatrolar yıkılmadı.
Neyse hani güzel.
Sonuç.
Ben bu kısmıyla ilgileniyorum.
Aynen, sonuç güzel. AKM için 3 defa yürüdük. Konuşma da yaptık bilmem ne AKM'nin önünde.
Evet.
Muhsin Ertuğrul için sessiz eylemler yaptık, mumlar yaktık ve sanıyorum eylemler sonuç verdi. İki tiyatroda yıkılmıyor ve anladığım kadarıyla, duyduğum kadarıyla Muhsin Ertuğrul'da pek yakında oyunlar da oynanmaya başladı. Çünkü ben bu sene orada konuk yönetmenim şehir tiyatrosunda.
Aman çok şükür.
İnanır mısın Nilgüncüm? Gidiyorum çünkü 76'da girmişim ben oraya kütüphaneye ve her tarafında bir tarih var.
Evet.
Yani o bir tane tekstin bile, o eski tekstleri bilirsin değil mi?
İşte bunlar ne mutlu bize ki sesimizi duyurduk.
Ha. Evet, çok çok hoş oldu yani.
İlgililer de yıkmaktan vazgeçtiler. Bu çok
76'da mı girmişti?
Ben 76 yılında yani beri tiyatro yapıyorum.
mutlu bir haber. Efendim şimdi hanımlar sizi çok ilgilendiren bir konumuz var.
<laughs>
Lütfen ekran başından ayrılmayın. Lütfen.
Bravo. Bravo, nefis vallahi, çok güzel.
Teşekkürler efendim. Güzel değil mi?
Katılasım geldi la diye.
Coşturuyor.
La diye.
<laughs>
Coşturuyor.
Şimdi arada sevgili doktor bey çok telefon gelmiş rahim ağzı ile ilgili. Gerçekten önemli bir konu çünkü biz kadınlar için.
Evet, evet. Aha.
Amerika'da 2 dakikada bir ölüm varmış değil mi?
Genel olarak dünya üzerinde istatistiksel olarak 2 dakikada bir ölüm, yani ne kadar sık olduğunu belirtmek için
Dünya üzerinde 2 dakikada bir bir kadın ölümü.
Bu
Türkiye'de bu
yapıyoruz.
hastalıktan mı?
hastalığı rahim ağzı kanser.
Tabii rahim ağzı kanserinden.
Türkiye'de de 2 günde bir. Bu çok önemli.
Evet.
Amerika bu aşıyı çıkarttığı için de seneye işte %95 azalacağına inanıyormuş değil mi?
Evet, 10 ila 15 sene sonunda artık bunun meyvelerini toplamaya başlayacaklar.
10 il, evet.
Şöyle, şu açıdan Amerika yılda bu HPV ile uğraşmak için yaklaşık olarak 4 milyar dolar civarında para harcıyor kendi şeylerine, vatandaşlarına. Yani 250 milyon nüfusu, 300 milyon nüfusu olan bir yer 4 milyar dolar masrafı var. Şimdi bir mantık kurduğunuz zaman zaten bu aşıya ödeyeceği para bunun çok daha altında olacaktır. Her şeyden önemlisi tabii sağlık ama işin maddi boyutuna baktığınız zaman da zaten aşikar bir şekilde ortaya çıkıyor ki bu aşı dünya üzerinde zaten genel olarak bu HPV dediğimiz virüse karşı çok etkili. Hem sağlık açısından hem de maddi açıdan, işte maddi açıdan diyorum çünkü hakikaten sağlığın korumasında en önemli etken para biliyorsunuz. O açıdan da çok önemli bir aşı olduğu için tabii.
Bir telefon var galiba, size bir soru olabilir.
Hı.
Alo.
İyi günler.
İyi günler Gülsüm Hanım. Günaydın efendim. Niğde'den arıyorsunuz.
Günaydın.
Buyurun.
Ben doktor beye bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Kamera orada.
Demin rahim içindeki sihirlerden bahsetti ya doktor bey.
Evet.
Evet.
Benim o sihirler dışta var.
Hı hı.
Ama 17-18 senelik var. Şimdiye kadar bir rahatsızlık vermedi bana. 2-3 defa o yüzden değil de diğer sebeplerden doktora gittim ama doktorlar da bir şey demedi. Ben de şimdi doktor anlatınca içime...
Testiniz yapıldı mı bu kanser testiniz yapıldı mı?
Efendim?
Kanser testiniz yapıldı mı? Rahim ağzı kanseri tarama testi.
Yok yok.
Simir falan.
Smear.
Anlamadım soruyu.
Simir testi yapıyor jinekologlar.
Yok, öyle bir test falan yapılmadı.
Onu yaptırmanız lazım ama o sihirler illaki HPV olması gerekmiyor.
Tabii.
Yani başka nedenle de olabilir. 15 seneden beri büyümediğine göre, azalmadığına göre, çoğalmadığına göre belki başka bir şey olabilir yani.
Çoğalma var şu 1-2 senedir.
Ha, o zaman iyi bir muayeneden geçmeniz lazım tekrar. Bir de smear testi mutlaka yaptırmanız lazım.
Siz bir an önce bir jinekoloğa gidin. Bence.
Evet, tabii tabii.
Gülsüm Hanım, simir testini duydunuz mu?
Evet. Duydum, duydum.
Ha, işte o test çok önemli.
Onu yap.
Her kadının mutlaka senede bir defa ya da gerekiyorsa 6 ayda bir simir testi yaptırması gerekiyor.
Evet.
Yani sizin anladığım kadarıyla hiç yaptırmamışsınız. Mutlaka bir yaptırın ki içiniz rahat etsin diye.
Ben de onun için aradım işte, içim rahat etsin diye. Bana yoksa bir zarar yok.
Ama
İşte smear testinizi yaptırın, o zaman içiniz daha rahat eder. Yani şu anda tabii ki bunu çözemeyiz burada.
biz sizin içinizi rahat
Tabii, tabii.
Onu ben her hastanede yaptırabiliyor muyum?
ettirtemeyiz tabii.
Kesinlikle her hastanede.
Yani böyle sigortası olanlar mı sadece yaptı? O da çok önemli.
Hayır.
İnsanlar çünkü buna para vereceklerini zannederler.
Devlet bunu karşılıyor. Yani emekli sandığı olsun, sigorta olsun, Bağkur olsun. Yani devlet hiçbir zaman zaten sağlıkla ilgili bir şeyi geri çevirmiyor. Öyle bir şey yok.
Evet.
Yani
Hani aşı yaptırmak isteyenleri de devlet karşılıyor mu?
aşıyı şu anda devlet karşılayamıyor. Çünkü maliyeti çok yüksek olduğu için. Ama
Ha.
Peki Gülsüm Hanım, ben sizi tutmayayım telefon başına ama önce simir testinizi yaptırmanız gerekiyor ki kendinizi rahat hissedebilirsiniz diye.
Oldu, sağ olun. İyi günler.
Teşekkürler efendim. İyi günler. Sağ olun. Teşekkürler.
aşıyı şu anda devlet bir çözüm bulamadı. Tabii ki doğaldır. Çünkü yeni çıktı bir kere.
Çünkü maddi maliyeti yüksek, evet.
Maliyeti yüksek ama hepatit B aşısı da böyleydi. İlk geldiği zaman yani devlet rutine alamıyordu bunu ama şu anda artık küçük çocuklara
Ha.
Kısa bir süre sonra.
2 aylık, yani yeni doğmuş çocuklara yapılıyor ve artık rutine bindi. Bu da zannediyorum öyle bir aşı olacak. Yani yakında ne zaman ama belki 10 sene sonra falan.
Hı hı.
10-15 sene sonra.
Hadi biraz eğlence katıyorum hayata.
Ay öyle bak.
Size zar attıracağım.
<laughs>
Sen zaten eğlencelisin.
Gel bakayım.
Ne zor.
Ay o ne?
Gel bakayım. Bu zarı atacaksın, ne çıkarsa sana. Bak para var, yalan var, gelecek var, aşk var.
Yere mi atacağım?
Ne çıkarsa ben şu zarflarımı elime alayım. Zarflardan sana soru seçeceğim. Ama bu sorulara doğru cevaplayacaksın.
Fal gibi bir şey mi?
Gözeceksin şimdi fal mı değil mi? At bakayım.
Yere mi atayım?
<laughs> Böyle çevir at işte. Bakalım ne? Ayol öyle olmaz.
At yere at.
Tutma. Zar tutuyor ayol.
<laughs>
İstediğim çıkmıştı. Ne güzel kültür çıkmıştı.
Gelecek çıktı. E tamam, gelecek çıktı. Kültür çıksa çok kazık sorular vardı. Daha kötü olurdu.
Aman.
Eyvah.
Ay bilemedim de.
Aman aman aman.
Gelecek sorusu çıktı sana. Gelecek konusunda en çok güvendiğin kişi kim? Nasıl olsa o da yanımda olacak dediğin biri var mı hayatında?
Var. Var. Bana hayata bakış açımı oldukça değiştiren ve bir sürü şey kazandıran biri var.
Kim bu?
İsmini söylemem.
İsmini söyleme. Kim? Senin hayatında arkadaşın mı?
Aa, arkadaşım.
Doktorun?
Hı hı.
Arkadaşın mı? O zaman söyle, kız mı erkek mi?
Erkek.
Ay ne iyi arkadaş? Gerçek arkadaşın mı yoksa hemen gittin aşk buldun şimdi ona mı güvendin?
<laughs> Hayır.
Bu sefer ona güvenecek, bu sefer yine şey oldu.
Hayır.
Ha?
Hayır arkadaşım. Ne?
Arkadaşın mı? Doğru söyle. <laughs> Sonra sevgilin olduğunu duyarsam çok kızarım yalan söyledi diye.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru. <laughs> Doğru.
Ha? Bak bakayım gözüme. Hani arkadaşın da olsa efendim bir daha sevgilin olursa testlerden geçirecekmişsin.
<laughs> Evet, testlerden.
O testler yapılıyor mu?
Geçiririm inşallah.
Ha?
<laughs> Yapılacak.
O testler. Hangi test bu?
Yapılacak.
Gözünü seveyim, bana da ver bu testi.
Yapılacak.
Ha?
Duygusal bellek.
Yani sen de çok iyi biliyorsun ki insanlara güveni kalmıyor. İnsanlara güveni kalmadığı gibi hayatına sokacağı insana da böyle yeni öğrendiği tecrübeleri şöyle bir sınıyor onu.
Hı.
Öyle testlerim var yani.
Öyle testlerim var.
Şöyle birkaç sayfalık öyle lafta test değil.
He. Ama hayata giderek her gün çaktırmadan yapacağın test. Daha öncekinde bu testleri hiç uygulamadın mı?
Evet. Uygulamıştım, maddeleri arttırdım.
Ha.
<laughs>
<laughs> Çok güzel, otur yerine. <laughs> Harika, sevdim.
Geliyorum.
Hadi sen gel.
Ama Nadire'nin zarf atmasına bayıldım yani.
Ama çok güzel. Bak.
Ha, zarf atıyor yani.
Hah, bu geldi.
Resmen zarf.
Ayol.
Evet.
Tut tut sen de güzel oluyor.
<laughs> Hadi.
At.
2, 3.
Ayol.
Hile yaptı.
Evet budur.
Adama ne gelecek?
Tabii Nedim Saban'a tabii
Adam sanatçı, Nedim Saban, bir de üstelik o tatlıcı, ne gelecek? Para geldi.
para gelecek. Tabii gayet doğal.
Yani
Ya.
Gayet, gayet doğal.
seviyorsun bu parayı demek.
Para
Dur.
Gayet doğal.
para para.
Para para para.
<laughs> Ne soracağım?
Nay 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 nay.
Ama şimdi parayı çok güzel de parayla ilgili hiçbir şey bilmem, onu söyleyeyim yani.
Ne bilmiyorsun belli.
<laughs>
Habire tatlıcılar parayla hiç şey bilmez sevgili seyirciler.
Bilmemiş haliniz mi bu?
Habire tatlıcı artıyor. Habire şeyler büyüyor. İyi ki bir fabrikalar büyüyor.
Sor bakayım.
Dur şimdi.
<laughs> Söyle bak. Kolay olsun ne olur öğretmenim.
Dur bakayım öğretmenim ya. Sana şöyle şey istiyorum. Dur bakayım.
Bak seçemiyor, soru seçemiyor.
Ay
Yarın gene buradayız.
bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Sevgiliniz ya da eşiniz hiçbir açıklama yapmadan sizden yüklü miktarda borç istedi, verir misin?
Hı.
Yarışma başladı.
Hiçbir açıklama yapmadan güçlü bir...
Yani hiçbir açıklama yapmadı.
Bak bir de parayla aram yoktur falan diyor.
Geldi sana dedi ki sevgilim bana 80 bin dolar verir misin?
Ne zaman ödeyeceksin?
Bak soru soruyor.
Faiziyle mi ödeyeceksin?
Soru soruyor. <laughs> Güya
Bak bak paradan anlamayana
<laughs>
parayla arası yoktu.
bak, bir de faiz.
Faiziyle mi ödeyeceksin?
Ayol sevgili sevgili diyorum, kör olmayasıca.
Teminat olarak ne veriyorsun? <laughs>
Sevgiliden de faiz mi alınırmış? Allah seni kahretsin.
Teminat.
<laughs>
Ödediğine şükredeceksin sevgilinin.
<laughs> Ya
Bu adam duygusal değil, anladım ben bunu.
Ve alıp da ödemeyen dolu sevgili var icabında.
şey değil ya, derim ki yani gidelim bir yere konuşalım, niçin lazım, başka bir şey yapabilir miyim?
Heh.
Bak bak güya diyordu ki
Ama veririm tabii ki veririm.
Heh.
hiçbir soru sormadan şey yapacaktı. Hani parayla aran yoktu.
Heh. Parayla aram hiç değil.
<laughs>
Hani yoktu.
Bak bak. Heh.
Bak teminat da isterim karşıdan.
Hiç duygusal bulmadım seni.
Teminat istiyor.
<laughs>
Faiz istiyor. Oho! Otur yerine aşkım.
Banka sözleşmesi gibi imzalat.
Vallahi sen sevgili falan bulamazsın he.
Yok, merak ederim ama niye böyle bir şey lazım oldu diye. Yani başına bir şey mi geldi, Allah korusun, onları merak
Hadi canım, hadi canım.
Çevir kazı
ederim.
Hadi canım, hadi
yanmasın diyoruz biz
Ama
canım.
buna Nedim Sabah.
elbise almaya gidiyorsa beraber gideriz.
<laughs>
<laughs>
Peki 80 bin dolarlık elbise alışverişi yapar mısın?
Hayır, yapmam. Yani çünkü şey.
Bak görüyor musun? Paracı bu, paracı.
Ama 80 bin dolarlık elbise alışverişini de hangi adam yapıyorsa bileyim bakayım onu. Ay 80 bin
Ne bileyim ben
<laughs>
dolarlık elbise.
vallahi kim kaybetmiş?
Ha? Ha? Alan vardır herhalde.
<laughs> Vardır herhalde.
Hiç öyle şeyler hayal bile et.
Üç oyun yaparsın 80 bin dolara.
Ha?
<laughs>
Üç oyun yaparsın.
80 bin dolara biz 3 oyun yaparız.
Tabii.
Vallahi ben elbise alacağıma tiyatroya yatırırım.
Vallahi ben kötü niyetli
<laughs>
Vallahi.
davranmışım. Adam tiyatro aşkı için sormuş o parayı. Nereye harcayacak?
Bir tiyatroya para arttırsın diye hayat.
Aynen.
Canım, canım.
Çocuklar veda etmek zorundayım.
Güzel.
Son sözlerinizi alacağım.
Ay katiyen gitmem.
Doktor Bey, hanımlara söyleyeceğiniz son sözleriniz nelerdir? Ne söylemek istersiniz? Buyurun hanımlar, sizin bütün ekran başında.
Yani yıllık jinekolojik muayeneleri ihmal etmeyelim çünkü bir mantığı var bunun. Çok daha sonraları rahim ağzı kanserinin oluştuğu zaman tedavisi var ama maalesef çoğu zaman yaşamı kısaltan veya işte zorlaştıran bir tedavisi var. O yüzden bu kansere yakalanmak yerine genç yaşlardan itibaren düzenli olarak smear testlerinizi yaptırın ve jinekolojik muayeneye gidin. Çünkü buna değecektir.
Evet, sağlık her şeye değer efendim.
Bunu söyleyeyim.
Ama sağlığımıza dikkat edelim. 80 bin dolarlık alışverişten çok daha önemli. Aldığın alışverişi 3 gün kullanıyorsun, atıyorsun ama sağlık ömür boyu. Çok teşekkür ediyorum. Peki Nedim Sabah, son sözlerinizi alayım. Web siteniz neyiniz varsa söyleyin.
Tabii ki. Hanımlar, yıllık jinekolojik testlerinizin yanında yani onu yaptırdıktan sonra yıllık olarak tiyatroya da gelmeyi ihmal etmeyiniz lütfen.
Yaptırdıktan sonra, sağlıklı olduğunuzu duyduktan sonra. Heh.
Çünkü Türkiye'de ciddi bir kanser var. Bir cahillik kanseridir, bulaşıyor. Türk halkı buna layık değil.
Çünkü hani bize hem içeriden hem dışarıdan kuşatıldığımız için en azından içeriden kuşatılmayalım. Doktor Bey ne diyor? Bak dışarıdan kuşatılırsan aşısı var diyor ama biz içeriden kuşatıldığımız için aşısını da bulamayacağız. Bir tiyatro, bir sergi, bir şey, lütfen bunlara destek verelim. Tiyatrokare.com.tr'den de bizim oyunlarımıza gelmek isterseniz bilgi alabilirsiniz. Bu hafta başlıyoruz.
Çok güzel. Bu konuşmayı çok sevdim.
Süper.
Ay, yapana kadar zaten canım çıktı.
Çok sevdim. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı ya.
Çok güzel. Nadideciğim senin de sözlerini alayım.
Benim iki tane şeyim var. Biri soru, biri şey.
Sonra.
Birincisi bana da Nadide Sultan.com.tr'dan artık ulaşabilirsiniz.
Süper.
Birkaç gün sonra sistem açılıyor.
Benim sitemde var nilgünbelgün.com. Hepimize ulaşabilirsiniz.
Karşılıklı gireriz. <laughs>
<laughs> Evet.
<laughs>
Ondan sonra herkese sevgilerimi gönderiyorum. Sana teşekkür ediyorum. Gerçekten kendimi çok iyi ifade ettiğimi düşündüm burada. Çok teşekkür ediyorum.
Peki
Ben teşekkür ederim.
Sorumu ya şu hani Nilgün'ün programında çıkan şu kolye vardı ya şöyle.
ikinci ha. Hangisi o? Ne?
Hani tanıtımda çıkıyor ya pırlanta.
Ha?
Evet, evet.
Alır mısın 80 bin dolarlık bana pırlanta?
Ha, ben indirim yaptırırım.
Hep her zaman.
<laughs>
Ariş'e indirim yaptırırım sana, daha ucuza alırız onu.
<laughs>
Ama bu alsın.
80 bin dolar değil. Sen al ve
<laughs>
Bu
içinden gör.
Pek cimri gördüm bunu.
Ama şekerim
Zarar vereyim istedim.
<laughs> yok yok.
sen bir kere testlerini yaptın mı adama? Adamı
Yaptın mı?
Aa, ben sınıfta kalırım canım.
testsiz, sorgusuz sualsiz.
İlk sorudan sınıfta kalırım.
Ya adam hiç duygusal değil bir kere yani.
Senin testler...
<laughs>
Direkt kaldı.
Bana bak sen sen ol, bir daha sefere testlerini yanılmış burada görmeyeyim seni. O kadar.
Tamam.
Siz şeyleri ne
Bu testleri iyi yaptın.
Tamam.
yapıyorsunuz şimdi? Bir aşk durumlarına falan bir son bir şey verecek misin sen? Bir öğüt falan verecektin.
Kulağımı çekecek o benim biraz.
Aşk durumlarında diyorum ki çok aşıklar gördüm ben.
Bak mesela şey dönmüş.
Ben mesela Hüsnü Şenlendirici'nin bir programına gittim. Bak elindeki yüzükte N harfi vardı.
Heh.
Boynundaki şeyde N harfi vardı. Saatinde N, her yerinde N. Nazire'nin N'si vardı yani.
Ay ne güzel ya. Döndü değil mi ona o?
Aşk gerçekten bilmiyorum döndüm dönme ama 2 sene evvel ama aşklara güven neymiş?
Daha 1-2 sene önce mi böyleydi?
Neymiş? Aşklara güven Mehmet Ali'nin parmağı olmuyor.
Aşklara güven katiyen.
Sevgili seyirciler, bugün çok keyifli bir gün geçirdim.
Güvenmeyeyim mi?
Çünkü gerçekten dostlarım vardı. Sevgili Doktor Bey'le de çok mutlu oldum çünkü bizi gerçekten aydınlattı. Efendim yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın, tiyatroyla, sanatla kalın ama lütfen sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Evet Rubato, söz sizde.
Daşlı gala, korkarım yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala daşlı gala, cıngılı daşlı gala. Korkarım yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala.
Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar yadıma sen düşende. Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende, Ruhum bedenden oynar yadıma sen düşende. Bu gala kaşlı gala, cıngılın açlı gala. Korkaram yar gelme, gözlerim yaşlı gala. Bu gala kaşlı gala, cıngılı taşlı gala. Korkaram yar gelme, gözlerim yaşlı gala.
Aman!
Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı.
Ah, ah, keşke olmasaydı.
Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Bu gala kaşlı gala, cıngılı taşlı gala. Korkaram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala yaşlı gala, cıngılı taşlı gala. Korkaram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala.
La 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 la.